Ekim hadi yürü bak. Bu dörtgene sen hiç girme çünkü bizim yine sabah sabah tadımız kaçacak belli. Ne yapacaksan sonra yaparsın.
Gerginlik had safhada. Dünün etkileri olsa gerek.
Yine bu su yılanı neler karıştırıyor acaba?
Günaydın baby, ne haber? İyi.
Biz de dünkü bombayı konuşuyorduk.
İyi misin?
Niye kötü olacakmışım ki?
Biz Kanat'ı da orada görünce...
Size ne? Çok merak ediyorsanız Ekim ve Ateş'e sorun. Beni ilgilendiren bir şey yok.
Yok canım, yani biz öylesine sorduk değil mi?
Evet.
Yani neyse, şu beyaz filmin nedirden geleni gördün mü?
Tam bir skandal.
Ceyda Bekir'e öyle bir çaktı ki.
Ay, İyi oldu aman. Gördü nasıl bir kalitesizle birlikte olduğunu.
Bence de.
Melisa, aşkım iyi misin?
Ha? Ha? Kızlar benim Bekir'den çok daha önemli işlerim var. Bence sizin de olsun. Ben gidiyorum.
Melisa!
Bir bu eksikti.
Melisa! Melisa! Melisa!
Şuko, ne işin var senin burada?
Leyla'ya ulaşamıyorum. Telefonu kapalı. Okuldadır değil mi?
Bilmem. Ben de yeni geldim.
Siz beraber gelmediniz mi?
Yo. Dün babaannemde kalacağım diye mesaj atmıştı bana.
Ne? Ay bana gelmedi ki. Mesaj mı attı dedin? Ya siz aynı evde değil misiniz kızım?
Doğru da benim dün çok başım ağrıyordu Şukoş'um. O yüzden erken yattım. Mesajı da öyle uyku arasında okumuştum. Bir daha okuyayım mı?
Oku oku.
Canım, babaanneme ayıp ettim biraz. Bu akşam gönlünü almak için onda kalacağım. Merak etme. Yarın okulda görüşürüz. Ay benim salaklığım ya.
Ne olmuş?
Uyku mahmurluğu yanlış okumuşum. Sinem var bizim sınıfta. Onda proje ödevi vardı. Onda kalmış.
Evet.
Hatta gelmişlerdir, yukarıdadır. Şarjı falan bitti herhalde.
Bilmem ki.
Ben seni aratırım merak etme tamam mı? Ama ben de geç kaldım, gitmem lazım.
Tamam ama söyle muhakkak arasın beni mi yavrum?
Tamam, tamam.
Arasın beni.
Nerede bu ya? Allah Allah.